Power. We got the, we got the power. Voice one truth, one time.
Heyecan verici maça hoş geldiniz. Bakalım kim galibiyeti evine taşıyacak? Şimdi her iki takımın kadrosuna bir göz atalım. Maç başladı. Uzun oynuyor.
Evet sayın seyirciler.
Harika bir oyun görüşü.
Evet sayın seyirciler, maç başladı. Top şu anda Watson. Watson güzel oynadı. Agüero. Parker. Parker Taskır aldı. Taskır aldı. Altın Diş. Altın Diş. Tepeci müthiş bir atak sürüyorlar. Altın Diş. Verdi Tepeci'ye. Tepeci tuttu Bardakçı. Bardakçı. Ferfer gidiyor. Ferfer. Ferfer bıraktı Barış Alper. Barış Alper. Barış Alper. Barış. Barış vurdu, olmadı kaleci. Kovner. Kovner. Müthiş vuruştan sonra Barış'ın şutu müthiş ama kaleci refleksleri mükemmeldi, maalesef goldü. Evet. Korner kullanılıyor. Müthiş vuruş ama taç. Müthiş kornerden vurdu ve taça çıktı top. Ferfer. Genç. Altın diş gidiyor. Altın diş gidiyor. Boş önü. Altın diş müthiş pas. Salih. Salih gidiyor. Marsal. Önünde Marsal var. Bardakçı. Ondan sonra Tebeci tuttu. Tebeci kaptırdı Ali Go'da. Genç kaptırdı Watson'a. Galatasaray ne yaptın Galatasaray? Hadi. Galatasaray kaptırdı topunu. Bursa'da güzel gidiyor ve Galatasaray. Watson geri aldı. Watson geri aldı. Watson Bardakçı tutuyor. Bardakçı tuttu. Evet, müthiş pas. Havadan dikti. Watson. Necip'e. Ferfer. Ferfer kaptırdı ondan.
Altın diş. Gidiyor Bardakçı. Bardakçı. Muslera tutamıyor. Altın diş golü çakıyor. Gol. Altın diş. Müthiş bir gol. Bursa bir sıfır öne geçiyor. Müthiş gol. Muslera maalesef tutamıyor. Müthiş gol. Bu golden sonra Galatasaray yenemeyebilir. Evet. Amigado. Lam Lamargo Amigado. Korner. Galatasaray'ın bir korner vuruşu var. İşlerine yarayabilir. Çok yüksek. Koşabilirse. Müthiş bir tutuş. Offside maalesef. Müthiş bir pas ama offside. Barış Alper müthiş bir gol atabilirdi orada. Ama maalesef offside. Galatasaray kaybedebilir. Evet. Dikti de altın diş. Salih. Salih takım kaptanı Salih, müthiş çalımlar. Salih. Salih gidiyor. Salih, Salih, Salih yandan gidiyor. Salih. Salih bıraktı Gence. Genç vurdu ama maalesef çok hafif. Çok hafif. Maalesef çok güçsüz ve belki gol olurdu ama yön kötü. Evet. Muslera vuruşunu yaptı ve ilk yarı bitiyor. Galatasaray güzel oynadı ama ilk yarı maalesef kötü bitti. Durum böyle. Evet, ikinci yarı başladı sayın seyirciler. Umarım büyük bir olasılıkla gelmişsinizdir. Çünkü maç başlayacak. Evet. Barış. Barış daha yeni başladık. Barış. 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 Galatasaray comeback mi yapıyor yoksa? Barış. Müthiş atıyor Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Müthiş gol tam doksana. bir bir. bir bir oldu durum. bir bir. Evet, altın diş santrali kullandı. Koç. Ondan sonra altın diş yerinde. Genç. Bardakçı kaptı topu. Bardakçı müthiş pas. Ne bile. Lemine kapamadı. Kınıbaş. Tepeci. Genç. Genç. Genç tuttu Tepeci alacaktan. Koşuyor. Barış Alper. Barış Alper. Barış Alper. Barış Alper kaptırdı. Altın diş gidiyor da Watson kaptırdı.
Lemine. Lemine. Lemine! Müthiş gol Lemine. Harikasın Lemine. Zıpla Lemine be, zıpla. Müthiş gol. Müthiş gol. Gol dediğim böyle olur. Müthiş gol Lemine, tam olarak yirmi iki metreden müthiş bir gol. yirmi iki metreden geldi. Gol dediğin yirmi iki metreden vurulur demişti. Barış. Tuttu Barış. Ferfer. Ferfer gidiyor. Kuiç ise Ferfer. Ferfer verdi pasını. Bir bir gol ve golü Galatasaray. Yeter Galatasaray. Attı gene attılar. üç bir. üç bir. Müthiş gol. Harika bir pastan müthiş bir kafa golü. Kaleci ağlıyor. Kaleci müthiş zıpladı ama o kadar güzel bir gol. Evet, altın diş gene başlıyor. Bakalım bu maç da evet. Maç, maç devam ediyor. Koç, Koç genç. Oradan altın diş. Altın diş kaptırıyor. Ondan sonra müthiş baskı denedi Galatasaray. Kine Bey, Koç. Ferfer kaptı, Ferfer. Lemina, Lemina gidiyor. Lemina verdi Fox. Foskop. Foskop. Kornerden deniyor. Barış. Barış vurdu, olmadı Barış. Barış sene olmadı Barış. Sara vurdu Deno. Fox. Ferfer zıpladı, olmadı Watson. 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 Uy Barış. Barış. Barış bize gönderiyor ama olmuyor. Barış Alper. Müthiş bir vuruş ama olmuyor maalesef. Barış atamadı. Evet, maç devam ediyor. Ferfer müthiş tuttu, tuttu. Ama kaçırdı. Salih. Salih altın diş. Altın diş. Ondan sonra genç. Genç.
Genç oradan kaptırdık Kolibay. Kolibay'dan sonra. Müthiş. Lemine. Lemine. Lemine garipler Sara. Sara gidiyor. Sara. Sara. Sara Ferman Ferman vurdu, olmadı. Hakim tutuyor. Ve maç bitiyor. Galatasaray yenerek evine dönüyor. Müthiş bir maç oldu gerçekten sayın seyirciler. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şu pozisyonları da izleyelim. Barış'ın o golü Galatasaray'a öne geçirebilirdi. O golleri izleyelim. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.